Merhaba sevgili öğrencilerim. 6. sınıf Sosyal Bilgiler dersi 1. dönem örnek 2. yazılı soru ve çözümlerini birlikte yapmaya çalışalım. Sevgili öğrenciler, yazılımız 100 puan üzerinden değerlendiriliyor. Her bölüm ya da sorunun karşısında puan değeri var. Önce durdur, kendin çöz. Aldığın puanı bizlerle ve diğer arkadaşlarına paylaşabilirsin. Yazılı sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, sürekli bu tarz videolar ekliyorum. Bunlardan haberdar olmak için abone olmayı da lütfen unutmayalım. Sevgili öğrenciler, beni hangi şehir ve hangi okuldan takip ediyorsun? Yorumlar kısmına yazabilirsin. Yorum en çok beğenileni sabitliyorum ve o kullanıcı sonraki videolarım içinde de kullanıcı adı, okulu ve şehriyle birlikte belirteceğim. Bilgin olsun, haberin olsun. İlk sorumuzda boşluk doldurma soruları toplamda 5 adet yaptın. Her doğru için 3 puan hesaplama yapabilirsin. Kelimelerimiz Metehan, Karahanlar, Kadeş, Uygurlar, Hun, Miryokefalon ve Hicret kelimeleri. İlk numara. Nokta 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 İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devletidir. Karahanlılardan bahsediyor. Hemen yazalım. Karahanlılar İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devletidir. Bunu da silersem daha iyi olur. Anadolu'nun Türk yurdu olmasında nokta nokta savaşının çok büyük katkısı olmuştur. Bizanslarla yaptığımız Miryokefalon Savaşı 1176 yılında bu savaşın çok büyük katkısı olmuştur. Buraya da Miryokefalon'u getirmem gerekiyor. Miryokefalon yazarsam 3 puan daha hesaplama yapabilirim. Bir diğeri Asya Hun Devleti hükümdarı nokta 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 onluk ordu sistemini oluşturmuştur. Şu anki onbaşı, yüzbaşı, binbaşı onun eseridir. Asya Hun hükümdarı Metehan tabii ki. Burada Metehan yazmam gerekiyor. Bunu da hemen buradan silelim. Bir diğeri nokta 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 Müslümanların 622 yılında Mekke'den Medine'ye göç etmesidir. Çocuklar, burada da hicretten bahsediyor. Hemen yazdık hicreti. Buradan da silelim. Ve tarihte yazılı olarak elimize kadar gelmiş olan ilk yazılı anlaşma Mısırlılarla Hititler arasındaki Kadeş Anlaşması'dır. Buraya da Kadeş Anlaşması'nı getirdik. 2 numaralı sorumuz doğru yanlış sorularından oluşuyor. Toplamda 5 tane yaptığın her doğruyu 2 puan olarak hesaplayabilirsin. Doğrulara D harfi, yanlışlara Y harfini yaz diyor bize. Sevgili öğrenciler, özel matematik derslerimiz ücretli olup okulda anlatılan konularla uyumlu birebir gitmektedir. 1, 2, 3 ve 4. sınıflarda tüm derslerden birebir derslerimiz mevcuttur. 5, 6, 7 ve 8. sınıflarda dilerseniz grup, dilerseniz birebir derslerimize katılabilirsiniz. Lise grubu 9, 10, 11 ve 12. sınıflarda birebir matematik derslerimiz vardır. Dilerseniz sizleri yazılıya da hazırlayabiliyoruz. Velileriniz bizi 507 215 26 58 numara telefondan da arayarak ayrıntılı bilgi edinebilirler.
İlk maddeyle hemen devam edelim. Ülkemizde batıdan doğuya doğru gidildikçe batıdan doğuya doğru gidiyorsun. Erzurum bölgesi, Erzincan bölgesi, Tunceli tarafları, Ağrı, Van tarafları. Buraların yükseltisi daha fazladır. Yükselti azalır diyor maalesef. Yanlış bir bilgidir. Türkiye İstanbul ve Çanakkale boğazlarına sahiptir. Doğru bir bilgidir. Marmara Denizi bölgesinde yer alır. Türkiye dünya üzerinde güney yarımkürede yer almaktadır. Hayır efendim, yanlış bilgidir. Türkiye dünya üzerinde kuzey yarımkürede yer almaktadır. Yani ekvatorun yukarısında olması gerekiyor. Dünyayı iki yarım küreye ayıran ve 0 derece olarak gösterilen paralele ekvator denir. Ekvator dünyayı kuzey yarımküre ve güney yarımküre olmak üzere ikiye ayırır ve en büyük enlem çizgisidir sevgili öğrencim. Kesinlikle doğru bir bilgi. Türkiye'nin matematik konumunu vermiş burada. Türkiye 36-42 kuzey paralelleri, 26-45 doğu meridyenleri arasında yer almaktadır. Kesinlikle doğru bir bilgi. 3 numaralı bölümdeyiz. Aşağıda verilen ifadeleri doğru şekilde eşleştiriniz. Toplamda 5 tane var. Yaptığın her doğru eşleştirme için 3 puan hesaplamada yapabilirsin. Bakalım. Londra'dan geçtiği varsayılan başlangıç meridyeni İngiltere Londra'dan geçiyor. Greenwich tabii ki. Buraya hemen 4 numaraya getirelim. Türk adını kullanan ilk devlet Kök Türk Devleti'dir sevgili öğrencim. 5 numarayı da buraya yazalım. Türklere Anadolu'nun kapılarını açan savaş Malazgirt Savaşı, 1 numarayı da buraya getirdim. Yerleşik hayata geçen ilk Türk devleti çocuklar Asya Hun Devleti, Göktürkler. Bunlar göçebe hayatı benimsemişken bundan sonraki Uygurlar yerleşik hayata geçen ilk Türk devletidir. 2 numarayı da buraya getirdim. Akdeniz ikliminin bitki örtüsü ise makidir. Buraya da 3 numarayı getirdim. Peki 4 numaralı bölümde yine eşleştirme sorularımız var. Aşağıdaki tabloda İslamiyet'ten önceki durum ile İslamiyet'ten sonraki durum verilmiştir. Bunları doğru ifadelerle eşleştiriniz. Yaptığın her doğru için 2 puan hesaplamada yapabilirsin. Şimdi sevgili öğrenciler, okuma yazma yaygın değildi İslamiyet'ten önce. İslamiyet'ten sonra eğitim alanında gelişmeler sağlandı. 1 numarayı buraya yazdım. Kadına değer verilmezdi İslamiyet'ten önce ama İslamiyet'ten sonra cinsiyet alanındaki haksızlıklara son verildi. Buraya da 2 numarayı getirdim. Güçlüler zayıfları ezerdi. Çünkü hukuk yoktu, kanun yoktu, adalet yoktu. İslamiyet'ten sonra ise adalete daha çok önem verilmeye başlandı. 3 numarayı da buraya getirdim. 4 numarada putlara taparlardı. Kendi yaptıkları putlara taparlardı. İslamiyet'ten sonra Allah'ın birliği inancı hakim oldu artık. Bir tanrıya inanmaya başladılar. Buraya da 4 numarayı getirdim. Kabile savaşları ve kan davaları yaygındı İslamiyet'ten önce. İslamiyet'ten sonra ise toplumsal birlik, huzur ve güven sağlandı. Buraya da 5 numarayı getiriyorum.
Ve sırada çoktan seçmeli test sorularımız var sevgili öğrenciler. İlk soruyla hemen başlıyoruz. Türkiye'nin toprakları aşağıdaki hangi kıta üzerinde yer alır diyor bize sevgili öğrenciler. Baktığımız zaman Türkiye'nin %97'lik kısmı Anadolu'nun, yani %3'lük kısmı da Trakya oluşturur. Trakya Avrupa'da, Anadolu toprakları ise Asya kıtasında yer alır. Avrupa ve Asya, doğru cevabım A seçeneğidir. 6 numaralı sorumuz 5 puan değerinde. Yukarıda Umut ve Eda'nın bahsetmiş olduğu kavram aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. 180 tane doğuda, 180 tane batıda olmak üzere toplamda 360 tanedir sevgili öğrenciler. Boyları birbirine eşittir ki paralellerin boyları birbirine eşit değildir. En büyük paralel ekvatorda bulunan paraleldir. En küçüğü ise yani kuzey kutbuna ya da güney kutbuna doğru gidildikçe paralellerin boyları da azalır. Boyları birbirine eşittir, paralelleri dik keser. Paralellere şöyle dersem bunu dik kesen boylam. Yani bir diğer adı meridyen sevgili öğrencilerim. Doğru cevabım D seçeneğidir. 7 numaralı sorumuz 5 puan değerinde. Yukarıda bazı eserlerin özellikleri verilmiştir. Aşağıdakilerden hangisi bu eserlerin içerisine girmez diyor bize. Bakalım. Çocuklar, Yusuf Has Hacib'in mutluluk veren bilgi anlamına gelen eseri Kutadgu Bilig'tir. Bunu eledim. Şöyle gidelim. Kaşgarlı Mahmut tarafından Araplara Türk dilini öğretmek için yazılan eser ki bu bir aynı zamanda Türk sözlüğüdür. Divanı Lügat-ı Türk, D seçeneğini de eledim. Nizamül Mülk'ün Selçuklu veziridir. Devlet yönetimi hakkında yöneticileri öğütler verdiği eser ise Siyasetname'dir. Eledim. Hoca Ahmet Yesevi'nin Karahanlılar dönemindeki önemli eseri ise Divanı Hikmet'tir. O zaten seçeneklerde yok. Mesnevi ise Mevlana'ya aittir. Doğru cevap B seçeneği. Bir diğer sorumuz, ticarette takas usulünü kaldırarak tarihte ilk parayı icat eden uygarlık Anadolu uygarlığıdır. Lidyalılar tabii ki. Doğru cevabım A seçeneği. 9 numaralı sorumuz, İpek yolunu kullanan kervanların konakladığı yerlerde zamanla büyük şehirler kurulmuştur. Bu şekilde kurulan şehirlerde öncelikle aşağıdakilerden hangisinin gelişmesi beklenir? Çocuklar, İpek yolu Çin'e kadar, Anadolu'dan başlar, Çin'e kadar uzanan büyük bir kervan yoludur. Burada kurulan şehirler öncelikle ticaret bakımından gelişirler. Doğru cevabım B seçeneğidir. 10 numaralı sorumuz 10 puan değerinde. Aşağıda haritada Türkiye'de görülen iklim tipleri gösterilmiştir. Yukarıdaki haritaya göre 1, 2, 3 numaralı yerlerde hangi iklim tipleri ve bitki örtüsü görülür diyor. Çocuklar 5 tane dolduracağız burada. Yaptığın her doğru için 10 puan hesaplamada yapabilirsin.
Bir için burada Akdeniz iklimi diyor. Akdeniz ikliminin bitki örtüsü makidir sevgili öğrenciler. Yazıldı. 2 numaraya baktığın zaman Türkiye'nin çoğunluğunda bu iklim tipini görürsün. Bu da karasal iklimdir sevgili öğrencim. Hemen önce onu bir yazalım. Karasal iklimi. Bunun bitki örtüsü de bozkırdır sevgili öğrenciler. Bozkır. Peki 3 numaraya bakıyoruz hemen. 3 numarada Karadeniz kıyıları boyunca görünüyor. Buna da Karadeniz iklimi diyorum. Buraya Karadeniz yazdım. Çocuklar, Karadeniz ikliminin bitki örtüsü ise ormanlardır. Buraya da orman yazalım. 11 numaralı sorumuz 5 puan değerinde. Yukarıda özellikleri verilen Orta Asya Türk Devleti aşağıdakilerden hangisidir diyor. Çocuklar Mani dinini kabul etmişlerdir. Çinlilerden etkilenerek. Asya Hun Devleti ve Göktürk Devleti'nden sonra yerleşik hayatta geçen ilk Türk devletidir. Yani 3. sırada kuruluyor bu devletimiz ve yani Asya Hun'la Göktürk Devleti göçebe bir hayatı benimserken Uygurlardan bahsediyor. Uygurlar da burada yerleşik hayata geçiyor. Yerleşik hayata geçtiğinin sonucunda da zaten tarımla uğraşmışlardır. Uygurlardan bahsediyor. Cevabım A seçeneği. 12 numaralı sorumuz, eşleştirme tablosundaki boş yere aşağıdakilerden hangisinin yazılması doğru olmaz? Bakalım 4 halife dönemi İran'ı ele geçiren Müslümanlar Türklerle komşu olmuşlardır diyor. Emeviler dönemi için Türklerle Müslümanlar arasında şiddetli savaşlar olmuştur. Abbasiler döneminde ise Türklerle Araplar artık yakınlaşmaya, hatta Abbasiler döneminin önemli devlet adamlarında Türklerin olduğunu da görebiliyoruz. Dostluk ilişkileri de bu dönemde yine artmıştır. Hangisinin yazılması doğru olmaz diyor. Türkler İslam devletinde yönetim ve orada önemli yerlere getirilmiştir. Kesinlikle olur. Türklerle Müslümanlar arasında dostluk ilişkileri kurulmuştur. Kesinlikle olur. D seçeneği, Türkler Talas Savaşı'nda 751 yılında Çinlere karşı Müslümanlar desteklemişlerdir. Kesinlikle olur. Şimdi Türkler Orta Asya'dan Avrupa'ya göç etmiştir. Çocuklar bu göçe ben kavimler göçü diyorum ve 375 yılında oluyor. Yani İslamiyet'ten çok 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 önce. Abbasiler dönemi ise 4 halife dönemi, ardından Emeviler dönemi, Abbasiler dönemi 750'li, 800'lü, 850'li yıllar arasında oluyor. Yani çok çok sonra. Ben onun için C seçeneği maalesef buraya yazamıyorum. 13 numaralı sorumuz, Kur'an-ı Kerim hangi halife döneminde kitap haline getirilmiştir diyor. Sevgili öğrenciler, Kur'an-ı Kerim Hazreti Ebu Bekir döneminde kitap haline getirilmiştir. Hazreti Osman döneminde de çoğaltılarak diğer devletlere dağıtılmıştır. Doğru cevabım A seçeneği. Sevgili öğrencim, yazılımız sona erdi. Yazılı sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı lütfen unutmayalım. Bütün sınava girecek olan öğrencilere başarılar diliyorum.